Merhabalar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine karşınızda çok güzel ikinci dereceden denklem sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Hemen online denememiz arkadaşlar devam ediyor. Hemen linkimize, açıklama kısmımızda linke tıklıyoruz. İsmimizi yazıyoruz. Süremiz başlıyor. Kendimizi test ediyoruz önce. Sonra videomuzu dinliyoruz ki bizler için daha çok faydalı oluyor arkadaşlar. Sizler için güzel bir format yaptım. İnşallah umarım faydalı bir format olur arkadaşlar. Böyle mini mini denemeler sizlerin eksiklerinizi kapatır diye düşünüyorum. E, beğendiyseniz, güzel bir format olduğunu da düşünüyorsanız arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Bu formatımızın devam etmek istiyor, e, devam etmek istiyorum ben. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şey aklıma geldi. Sizler de güzel yorumlarınızla beni destekleyebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Şimdi bakalım. A B C üç basamaklı bir sayı olmak üzere <clears throat> A x kare artı B x artı C eksi A B C eşittir sıfır. Arkadaşlar aksi ispat edilene kadar A B C sayısı A çarpı B çarpı C'dir. Ama üç basamaklı bir sayı olduğunu söylüyor. O zaman A B C nedir? yüz A, on B artı C'dir çözümlenmiş hali. Şurada şu hareketi yapsam, eksi A B C'yi diğer tarafa atsam bakın. A x kare artı B x artı C ifadesi A B C üç basamaklı sayısına eşittir. A B C nedir? Eşittir. Yani onun yerine yüz A artı on B artı C yazabilirim. Bunu yazdım. Şimdi ben A x kare artı B x artı C'nin yüz A artı on B artı C'ye eşit olduğunu gördüm arkadaşlar. Nasıl eşit olabilirler? Ben x'e on değerini verirsem ne olur? yüz A artı on B artı C olur. Yani bu denklemi ne yapar? Sağlar. O zaman ben kökümün bir tanesini ne buldum? Gönlümün tanesini, nar tanesini on buldum arkadaşlar. O zaman ben denklemin bir kökünü buldum ya. Şıklarda on var mı? Yok. Demek ki diğer kökünü soruyor. Onu nasıl yapalım hocam? Kökler toplamı arkadaşlar. Kökler toplamı neydi? Türkçe meali. Türkçe mealini bilin arkadaşlar. Bu nasıl? X'in katsayısını eksiyle çarpıyorsunuz. Eksi b bölü x karenin katsayısına bölüyorsunuz. Yani eksi b bölü a. İki kökün toplamı eksi b bölü a. Köklerden biri on sa köklerin toplamından eksi b bölü a'dan onu ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Köklerin toplamından diğer kökü çıkartırsam eksi b eksi on a bölü a olduğunu, yani diğer kökün eksi b eksi on a bölü a olduğunu görürüm. Evet canlar, ikinci sorumuza devam edelim. Denkleminin kökler toplamı eksi dörtmüş. Arkadaşlar denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. O zaman kökler toplamı ne olur? x bir artı x iki eksi b bölü a'dır. Öyle değil mi? Eksi b bölü a'dır. Yani bu da zaten neye eşitmiş? Eksi dörde eşitmiş. Eksi b bölü a eksi dörde eşitse eksiler birbirini götürür. B buradan dört a'ya eşit olmuş olur. Yani B ile a arasındaki bir bağıntıyı buldunuz. B eşittir dört a oldu. Arkadaşlar bize adam ne istiyor? Bu denklemin kökler toplamı kaçtır diyor. Ben size biraz önce ne demiştim? Bir şeyin Türkçe mealini bilin arkadaşlar. Türkçesini bilirseniz karıştırmazsınız. Yani formülü direkt eksi b bölü a diye değil de eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı diye bilin. Yani bunu hepsinde yapın. Sadece bu ikinci dereceden denklem formülünde değil.
O zaman bunda uygularsam ben neden biliyor musun? Bana burada ne lazım? X'in katsayısı lazım. Bir de x karenin katsayısı lazım. Neden? Çünkü kökler toplamı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Hatta kökler toplamı yazalım. Kökler toplamı şu formülde yazalım. Eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısıdır. Yani Türkçesi budur. O zaman bana ne lazım arkadaşım? X'in katsayısı ile x karenin katsayısı lazım. O zaman ben önce x'in katsayısını bulayım. Hadi bakalım bulalım. Arkadaşlar buradan üç eksi x bölü beşin karesini alacaksınız. Birincinin üçün karesini alırsanız sabit terim gelir. Birinci ile ikinciyi çarparsanız ne gelir? Eksi altı x gelir. üç ile eksi x'i çarpın eksi üç x, iki katı eksi altı x. beşin de karesini aldığınız zaman yirmi beş olur. Ve bunu neyle çarpıyorsunuz? A ile çarpıyorsunuz. Yani eksi altı a x bölü yirmi beş olmuş oldu. Yani x'in katsayısı ne oldu? Eksi altı a bölü yirmi beş oldu. Aslında biraz kötü yazdım oraya ama x'in katsayısının ne olduğunu şöyle görebilirsiniz. Eksi altı çarpı a bölü yirmi beş olduğunu anlarsınız. Ama bitmedi tabii. Ne var? Burada da x'in katsayısı var. Şimdi b'yi üç bölü beşe çarpınca x gelmez. B'yi eksi x bölü beşe çarparsanız da arkadaşlar ne gelir? Ne gelir hocam? Eksi bx bölü beş gelir. O zaman x'in katsayıları bence toplayabilmek için burayı beş ile genişletirsem paydalar yirmi beş olmuş olur. Hemen x'in katsayısını bulalım arkadaşlar. Buradan x'in katsayısı eksi altı a. Buradan x'in katsayısı eksi beş b. Bölü parantezi kapat. Bölü paydamız yirmi beş. Tek payda da yazdık. Bu tamam. Şimdi gelelim canlar x karenin katsayısını bulmaya. X karenin katsayısı diyorum. Bakın üçün karesini alsam sabit terim. Eksi x'in karesini alırsam x kare. Paydanın da karesini aldım yirmi beş. Ne ile çarpıyorum? A ile çarpıyorum. A x kare bölü yirmi beş. Buradaki x karenin katsayısı ne oldu? A bölü yirmi beş oldu. Buradan x kare gelir mi? Gelmez efendim. O zaman x karenin katsayısının da a bölü yirmi beş olduğunu anladın mı? Anladık. Buradaki x'in katsayısının da eksi altı a eksi beş b bölü yirmi beş olduğunu anladık mı? Onu da anladık. Hocam her şeyi anlıyoruz. Evet. X'in katsayısını eksiyle çarpıyorsunuz. X'in katsayısı bu ya. Eksiyle çarparsanız yukarıyı altı a artı beş b eksiyle çarpmış oldunuz. Pozitif oldu. Bölü yirmi beş. E bunu x karenin katsayısına ne yapıyorum ben arkadaşım? Bölüyorum. X karenin katsayısı da a bölü yirmi beş. Bakın sarıyla taramışım. E bunun buna oranının ne olduğunu biliyorum. Zaten onu soruyor. Bilmiyorum. yirmi beşler birbirine ne yapıyor? Götürüyor. O zaman cevabımız bizim altı a artı beş b bölü a mıdır? Evet hocam. B neydi? dört a'ydı. B yerine ben dört a yazarsam beş çarpı dört a'dan yirmi a. yirmi a ile altı a'yı toplarsam yirmi altı a bölü a olur. A'lar gider. yirmi altı olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Edirne. Şık çözümleriniz varsa sizlerden de bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapın. Yani bol bol yorum. Şimdi canlar bu soruya bakalım. Denkleminin köklerinden kaç tanesi reel sayıdır diyor. Şimdi burada arkadaşlar bir denklemin kökleri reel sayı olabilmesi için ne olması lazım bir defa? Yani deltasının sıfıra eşit veya büyük olması lazım. Adam çünkü köklerin birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. Yani delta büyük eşit sıfır.
Burada arkadaşlar A kümesinin elemanları eksi iki, eksi bir, üç. B, C'de A'nın elemanları. Yani bakın şimdi şunu karıştırmayın. B ile C birbirinin aynısı olabilir. Yani kümede hocam aynı eleman tekrar yazılır mı? Zaten aynı kümenin elemanını tekrar yaz demiyor sana. B mesela ne? Eksi iki, eksi bir, üçten biri olabilir. C de aynı şekilde eksi iki, eksi bir, üçten biri olabilir. Sonuçta bu kümenin elemanı diyor B ile C'den. Yani B de eksi iki, C de eksi iki olabilir. Yazarken zaten buraya tek başına B yazarsın. Ama B ile C'nin bu olduğunu söylemiş. Veya bunlar farklı da olabilir. Farklı olduğu zaman eksi iki, eksi bir. O zaman B'yi de yazarsın, C'yi de yazarsın. Bunu kastediyorum. Şimdi arkadaşlar buradan delta büyük eşit sıfırsa hemen deltayı uygulayalım burada. Nedir delta? B kare, yani x'in katsayısının karesi b kare eksi dört çarpı a'mız zaten bir yazmaya gerek yok. C büyük eşittir sıfır. Yani buradan b'nin karesi büyük eşittir dört c olmalı. Arkadaşlar ben burada b ne olabilir? Mesela b buradan eksi iki olsa dikkat edin. B eksi iki olduğunda c ne olur biliyor musunuz? Eksi ikinin karesi pozitiftir. C o zaman eksi bir de olur, eksi iki de olur. Niye hocam? Çünkü negatif oluyor. Pozitif bir sayı her zaman negatif bir sayıdan büyüktür. Bir daha değerini bulmaya gerek var mı? Yok. Yani b eksi iki olduğunda c'nin olabilecek değeri eksi bir de olur, eksi iki de olur. Örneğin bunu şöyle yazalım ama. X kare bir tanesini örnek vereceğim. Diğerlerini anlayacaksınız. B yerine eksi iki yazdığım zaman eksi iki x, C yerine eksi bir yazdığım zaman eksi bir oldu. Bakın bu denklem, bu denkleme baktığımız zaman bunu sağladı. Bunu sağlayınca da zaten eşitlik yok zaten burada. Dikkat edin. Bunu sağlayınca da arkadaşlar buradan iki farklı reel kökü olduğunu anlıyorsunuz. Neden hocam? Deltası sıfırdan büyük geliyor. Bakın sıfırdan büyük. Kök nasıl bulunuyor? X bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a. X iki eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yani buradan iki farklı reel kökü ne yapıyorsunuz? Buluyorsunuz. İki kök bulundu. Aynı şekilde c buradan eksi iki olduğunda da aynı. X kare b eksi iki x, b eksi iki sonuçta c de eksi iki, yani x kare eksi iki x eksi iki sıfır denkleminin de yine iki farklı kökü vardır arkadaşlar. Yani buradan eksi iki, b eksi iki, c eksi bir olduğunda iki kök, b eksi iki, c eksi iki olduğunda da iki farklı kök vardır. O yüzden arkadaşlar burada şu anda eksi iki için dört tane kök geldi. Tamam mı? Devam edelim. Eksi bir diyelim arkadaşlar. B'ye eksi bir diyelim. B'ye eksi bir dersek yine aynı şekilde eksi birin karesi pozitiftir. C yine aynı şekilde eksi bir olur, eksi iki olur. Yine aynı mantık. B eksi bir, C eksi bir olduğunda yine iki farklı kök. B eksi bir, C eksi iki olduğunda yine iki farklı kök. O zaman yine dört tane kök daha yine geldi canlar. Bu sefer B'ye ne diyelim? üç diyelim arkadaşlar. üç dersek de üçün karesi dokuz oluyor. dokuz olduğu zaman da yine C eksi bir oluyor. Eksi iki oluyor. Yine üç olmuyor arkadaşlar. üç olsa on iki oluyor. dokuz on ikiden büyük değil. Yine aynı şekilde B üç C eksi bir olduğunda yine iki kök. B üç C eksi iki olduğunda yine iki kök. O zaman dört kök daha geldi arkadaşlar. O zaman dört tane burada, dört tane burada, dört tane de burada. Toplam on iki tane reel kök olmuş oluyor. Bunun bir tanesini yazdım arkadaşlar, ispatladım. Bunları tekrar tekrar yazmaya gerek var mı? Yok. İspatlamak için mantık budur. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bu dördüncü sorumuza da bakalım. Dördüncü sorumuzda ne istiyor bizden? X kare eksi üç x artı k eşittir sıfır denkleminin tam sayı kökleri x bir ve x iki. Yukarıda verilen sayı doğrusunda görüldüğü gibi kökler arasında sadece dört tane tam sayı vardır. Arkadaşlar bunlar da bir tam sayı. A, B, C'de de bir tam sayı. Arada dört tane sayı varmış. Ve arada dört tane sayı olması demek, tam sayı olması demek, e bunların ard arda gelmesi demek arkadaşlar. Ard arda gelmezse bu arada daha fazla da sayı tam sayı olur. Öyle değil mi? Mesela şunu demek istiyorum. Burada bir, e burada üç olsaydı. E bu arada bir, bu arada dört tane mi tam sayı var? Hayır. bir var. Arada iki de var arkadaşlar. Daha fazladan tam sayı olmuş oluyor. Yani bunu kastediyoruz, tamam mı? Ard arda gelmesi lazım. Buranın ard arda gelmesi lazım. Bunu unutmayalım. Yani bir ile üçü veremezsiniz. Veya arada iki fark olan, üç fark olan, dört fark olan verilemez. Bunu kastettim. Şimdi şuradan kökler toplamı x bir artı x ikinin kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç olduğunu anlarız. Bu tamam. Köklerin farkını da anlarız arkadaşlar. x iki x birden büyükse kökler arasındaki fark x iki eksi x birin de beş olduğunu anlarım. Nasıl anladın hocam? Burada dört tane tam sayı var. Şöyle düşün. dört tane tam sayı var. Örneğin bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Bak dört tane tam sayı var. O zaman bu birden küçük olan nedir? Bu sıfırdır. Bu nedir? beştir. beş ile sıfır arasındaki fark beş olur arkadaşlar. O zaman taraf tarafa bunlar temsili verdiğim değerler. Ha, bu değerler olmak zorunda değil. Yani bunu for example yapıyorum. Yani burada ispatlıyorum. Taraf tarafa topladığım zaman bunlar birbirlerini götürür. iki tane x iki sekiz olur. x iki buradan dört olur. x iki dört ise denklemde yerine yazarsınız. x birin de buradan eksi bir olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar bitti o zaman soru. Bizim x birimiz neymiş? Eksi birmiş aslında. O zaman bu ne? sıfır. Bu ne? bir. E bu ne hocam? iki. Bu ne? üç. Bu ne? dört o zaman arkadaşlar. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört tane tam sayı var. Eksi bir ile dört arasında dört tane tam sayı olmuş oluyor. Adam bizden neyi soruyor? A ile hocam C'nin toplamını, yani A'mız sıfır, C'miz de iki olduğuna göre toplarsanız A artı C'den iki olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. Beşinci sorumuzdayız. Bakalım şimdi hemen sorumuza. Denkleminin kökleri x bir ve x iki'dir. iki x bir artı üç x iki sıfıra eşit ise diyor. Olduğuna göre x bir artı x iki toplamını alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada hemen kökler toplamını bulalım. x bir artı x ikinin neye eşit olduğunu görüyoruz. Eksi b bölü a'dan dolayı a. x bir çarpı x ikinin de ne olduğunu hemen yazalım. üç a eksi üç. Bunlar köşede kenarda beklesin. Ben bunları kullanacağım. Şurada iki x bir artı üç x iki var. Ben burada iki parantezine aldığımda x bir artı x iki yazdığımda iki x bir artı iki x iki gelir. Bir de x iki eklersem üç x iki olur. Eşittir sıfır. x bir artı x iki neye eşit? A'ya eşit. Yani bunun olduğu yere A yazıyorum. O zaman burası iki a artı x iki eşittir sıfırdan dolayı x ikinin ne olduğunu görüyorum. Eksi iki a olduğunu görüyorum. O zaman köklerden birinin eksi iki a olduğunu gördüm. Zaten kökler toplamı a olduğuna göre arkadaşlar x iki, x bir eksi iki a'nın a olduğunu anlarım. O zaman x birin de buradan üç a geldiğini ne yapmış oldum? Görmüş oldum sizlerle beraber. Arkadaşlar x iki eksi iki a, x bir de üç a. Hemen yerlerine yazarsak, şurada da yerine yazarsak a'yı ne yaparız? Buluruz diye düşünüyorum. x bir yerine üç a, x iki yerine eksi iki a yazdım, çarptım.
Eşittir. X bir çarpı x iki sonuçta. Bu ne eşit? üç parantezinde a eksi bire, üç a eksi üçe. üç parantezini aldım ki üçler birbirlerini götürsün. Ne oldu burası? Eksi iki a kare eşittir a eksi bir. Eksi iki a kare diğer tarafa atıyorum. Artı iki a kare artı a eksi bir eşittir sıfırdan. Buradan a'nın değerlerini bulacağım. Arkadaşlar a bizim zaten neyimiz? X bir artı x ikimiz. X bir artı x ikinin yani a değerlerinin alabileceği değerlerden biri hangisidir diyor. Değerlerden biri hangisidir derken yani çarpanlarına ayırdığımız zaman a değerlerini buluruz. iki a'ya a, burasının eksi bir, burasında artı bir geldiğini görürseniz ortayı verir. A buradan bir bölü iki gelir. A buradan eksi bir gelir canlar. Eksi bir de şıklarda olmadığına göre bir bölü iki olmuş oldu. Sorumuzun cevabı. Umarım anlatabilmişimdir. Güzel sorular, şık sorular arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Farklı, pratik, kısa yönden e, çözdüyseniz yorum yapabilirsiniz. Umarım hata yapmamışsınız. <laughs> Hata yapabiliyoruz bazen arkadaşlar. Geç saatlerde çektiğim için. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Videonun altına yorum atmayı unutmuyoruz. En sonunda da video şeyi bitirdikten sonra, sınavı bitirdikten sonra Submit to Teacher'a tıklıyorsunuz. Olay bitiyor. Sonuçlar bana geliyor arkadaşlar. Her haftada bir ne yapıyorum ben? Sonuçlarınızı güncelliyorum. Kaç kişi girdiyse arkadaşlar. Haftada bir artar ya giren kişiler. O yüzden tabii ki birazcık daha tanındıkça daha da çok artacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.